Bir ada düşünün, bu adaya kadınların giriş yapması yasak. Ya da bir başka ifadeyle söyleyeyim, bu adada yalnızca erkekler yaşıyor. Evet, YouTube videoma hoş geldiniz. Bu haftaki videoda sizlerle beraber Aynaroz Adası'nın gizemlerine biraz değineceğiz. Tarihine bakacağız ve en önemli olarak da bu adanın en meşhur özelliği, bu adaya neden kadınların girişi yasak, ona değineceğiz. Hadi videoya geçelim. Öncelikle isme birazcık bakalım. Aynaroz Adası'nın adı aslında Türkler tarafından verilmiştir. Aynaroz isminin kökeni ise ada içerisindeki kutsal dağın Rumcadaki karşılığı olan Hagion Oros kelimesinden türetilmiştir. Tamam da hangi kutsal dağ? Evet, bu ada içerisindeki birçok dağ kutsal kabul edilmekle beraber adanın içerisindeki Athos Dağı adaya adını veren kutsal dağdır. Mitolojik anlayışa göre bu adaya kadınların girişinin yasak olmasının temel sebebinin nedeni Afrodit'ten gelmektedir. Afrodit'i hepimiz biliyoruz değil mi? İnanışa göre Afrodit bu adada yaratılmış veya bu adada yaşamıştır. Ve Afrodit'e olan saygı çerçevesinde de bu adaya kadınların girişi yasaktır. Yani bu adada kadınlık Afrodit'le alakalıdır. Ancak mitolojiyle yetinmeyerek biraz daha gerçekçi bir sebep arayalım. Yaklaşık olarak 355 kilometrelik bir alan kaplayan Aynaroz Adası'nda en eskisi 10. yüzyıldan kalma olan birçok tarihi manastır vardır. Bilindiği üzere manastırlar Hristiyanlık açısından kutsal kabul edilen mekanlardır. Ancak Aynaroz Adası'ndaki manastırları diğer tüm manastır bölgelerinden ayıran en temel özellik bu adanın tamamının kutsal devasa bir manastır gibi kabul edilmesidir. İşte adanın tamamının bir manastır olarak kabul edilmesi de adanın kadınlara kapalı olmasının temel sebebidir aslında. Çünkü Hristiyanlık inanışında erkek manastırlarına kadınların giriş yapması yasaktır. Bu temel olarak rahiplerin nefis terbiyesi ve bekaret yeminini korumak üzerine yapılan bir Hristiyan pratiğidir. Ancak bir başka inanışa göre adaya kadınların girişinin yasak olmasının tek sebebi bu adanın devasa bir manastır gibi kabul edilmesi değildir. Bunun bir hikaye kısmı daha var. Bir Ortodoks anlatısına göre Azize Meryem Kıbrıs'a doğru seyahat ederken gemisinin yoldan çıkması üzerine bu adayı ziyaret etmek zorunda kalır. Adaya geldiğinde, adanın kıyısına çıktığında adayı çok beğenir ve oğlu İsa Mesih'e bu adayı kendisine vermesi için dua eder. Oğlu da annesinin bu duasını kabul ederek bu adayı ona bağışlar. İşte bu yüzdendir ki bu adada kadınların varlığı yalnızca Azize Meryem'le kısıtlanmış ve onun dışında başka hiçbir kadının bu adada temsil edilmemesi gerektiğine inanılmıştır. Hatta Aynaroz Adası'na günümüzde bile hala Tanrı'nın annesinin bahçesi adı verilmektedir.
Size anlattığım hangi rivayeti takip ederseniz, inanırsanız inanın, adaya kadınların, kadın cinsinin ayak basması yasak durumdadır. Bu sadece kadınlar için değil, tüm hayvanların dişi cinsleri için de ve bunun tek bir istisnası var: kediler. Adada dişi kediler de yaşamaktadır. Çünkü özellikle farelerden kaynaklanan hastalıklardan çekinildiği için dişi kedilerin adada yaşamasına göz yumulmuştur. Bu ada tarih boyunca özerk bir yapıda yaşamıştır. Türklerin bu coğrafyaya hükmettiği dönemde bile özerk yapısını korumuş, Osmanlı'ya vergi vermek suretiyle ayakta kalmıştır. Günümüzde bile ada Yunanistan hükmü altında özerk bir yapıya sahiptir. Fener Rum Patrikhanesi'nden veya Atina'dan alınan bir vizeyle ada rahatlıkla gezilebilir. Evet dostlar, Aynaroz Adası'nın hikayesi de adanın hikayesi hakkındaki birçok rivayette bu şekildeydi. Dilerim video hoşunuza gitmiştir. Tarih alanındaki tüm içeriklerimi kaçırmamak için beni Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca yorumlarınız benim için altın kıymetinde. Bir sonraki videoda görüşene değin. Kendinize çok çok iyi bakın. Tarihle kalın.